Merhaba hanımlar, İğne Oyaları Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce de videosunu tanıtmış olduğum şifonlarımdan birinin yapım aşamasını göstereceğim. Bu çiçeğimizin yapım aşamasını göstereceğim. Yani bu şekilde ham halinde yapım aşamasını göstereceğim. Ortasını bir sonraki videomda göstereceğim. Dilerseniz yapım aşamasına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce sihirli halkamızı yapıyoruz. Ve sihirli halkamızın üstüne 5 tane mimik yapıyoruz. Mimiğimizi yaptıktan sonra biraz zaman alacak bir motif ama yapıldıktan sonra çok hoş duruyor. Evet, 5 tane yaptık ve ipimizi sıkıyoruz. Düzeltiyoruz. İlk başladığımız mimiğe başlayıp çiçeklerimizin yapraklarını koyacağımız yerlere hazırlıyoruz. Evet, sihirli halkamızın üstüne 5 tane mimiğin üstüne çıktığımız gözlere bakın 1 2 3 4 5. Bu 5 tane gözün üstüne şu kanatlarımızı yapacağız. Birer tane. İlk gözümüzü, ilk kanadımızı başlarken 3 3 gözle beraber 1 2 3. Elimden geldiği kadar videolarımı açık bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. 3 göz yaptıktan sonra ilk göze ipliğimizi atma tekniğiyle beraber yapıyoruz. Bu vaziyette 6 sıra çıkacağız. 6 göze çıktığımızda 8 tane mimik olacak.
8 tane mimik olacak. Bu şifonumuzun monte şeklini de anlatacağım. Tepeleri, ara tepelerin nasıl yapıldığını anlatacağım ama bir videoda anlatma şansım olmadığı için diğer videolarımda sırayla beraber anlatacağım. İnşallah beğenirsiniz. Evet, aynı işlemi uygulayarak 1, 2, 3, 4 göz çıktık. 2 göz daha çıkacağız. 6 göze tamamlayacağız yandan. Evet, şu anda 4. gözde 6 mimik olduk. Bazen aksiliklerde yaşanıyor, ipim çıkmak üzere. Evet. Nazarı olsun inşallah. İpimizin başı çıktı. Şöyle keselim. Yeniden ipimizi, evet, devam edelim. Umarım beğenirsiniz. Beğendiğiniz videolarda beğenileriniz ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İğne oyası seven, sevmeyen, bir şeyler için emek gösteren herkesi kanalıma bekliyorum. Evet. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6 son gözümüze başlıyoruz. Bundan sonra kesmeye başlayacağız. Yaprağımızın şekli oluşacak.
3, 6, 7, 8. Evet, şimdi ipimizi aynı yine atıyoruz. Artık kenarlardan arttırmıyoruz. Şimdi kese kesecek şekilde şöyle 4 göze inene kadar, bakın kesmeye başladığımızda ilk sıramız 7 göz olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 göz, 6 göz, 5 göz, 4 göz diye devam edecek. Biraz ipliği fazla yiyen bir örnek. Evet, ben biraz kısa takmışım ve ip de yarımda kaldı. Hem dilerseniz size de iğne oyasında kenarda ekleme tekniğini de göstermiş olurum. Bunun sayesinde ipliğim kısa kaldığı için iğne oyalarında ipliğimiz bittiği zaman motiflerin ortasında değil de köşesinde, yani ya başında ya sonunda eklemeyi yapmalıyız ki belirgin olmasın, ek yerlerimiz belirgin olmasın. Evet, ipliğimizi atıyoruz. İlk gözden bakın. Bunu da görmüş oldunuz. Biraz ip fazla yiyen bir örnek. İğnenize ipi fazla takarsınız. Evet, kesmeye devam ediyoruz. Bunu en sonunda keseceğiz. Ek yerini belli olmaması için. Evet, şu anda 5'e kadar indik. Bir sıra 1, 2, 3, 4 göz keseceğiz yani. Evet. 4 gözde kesiyoruz. Şu kenarından yaptığımız eki de kesiyoruz. Evet. Dilerseniz size bir çiçek daha anlatayım. Ne yapıyorduk? 4 ile başlıyorduk. 3 ile başlıyorduk.
6 sıra arttırıyorduk. Daha sonra da kesmeye başlıyoruz. 4 göze gelince bitiriyorduk çiçeğimizi. Evet, 1, 2, 3. Şu ipi yedirirseniz hiçbir zaman açılmaz iğne oyanız. Bunu ben bordo üstüne yapacağım için bordonun açık tonu değil de böyle lila bir ton seçtim. Pudra pembesi tonunda. Her zaman tonundan ya bir ton açık ya bir ton koyarsanız bu örnek çok hoş duruyor. Birebir aynı rengiyle yapılır mı? O da denemek lazım ama çiçekleri bir ton açık bir ton koyu olursa daha hoş durur. Evet. Daha sonra size bunun kenar bandını nasıl geçeceğini göstereceğiz. İki kat iplik geçeceğiz bandını. İpimizi gezdirir bir vaziyette çiçeğimizin yapraklarını şekil vereceğiz. Biraz aşamalı bir model. Orta tomurcuk aşamasında diğer videomuzda göstereceğim. Evet. Evet, şu anda 5. sıradayız. Bir sıra daha geçip 6 ile beraber 6. sıraya kadar arttırıp 8 gözde arttırmayı bırakıp kesmeye başlıyoruz. Şu anda 7'deyiz. Bir göz daha yapacağız. Evet.
Hanımlar, başladığınız yolda sıkılmayın, usanmayın. Sabrın sonu selamettir. Biraz zor bir model. Evet, şu anda 8 gözümüz tamam oldu. Kesmeye başlıyoruz. Ama en sonunda muvaffak olacaksınız illaki. Evet, kesmeye başladığımızda ilk göz 7 olacak. Biraz ilk başladığınızda saymanız çok gerekiyor. Eliniz alıştığınızda artık saymadan yapabilirsiniz. Çünkü bir gözün yanlış olması çiçeğin büyüklü küçüklü durmasına sebep olur. Evet, 3, 6, 7 göz. Şimdi 7, 6, 5, 4 diye 4'e kadar ineceğiz. Küçük ip taksak çabuk bitiyor. Büyük taksak biraz elimize ayağımıza çok dolaşıyor motif yaparken ama olsun. Sonunda gördüğünüz gibi ekranda modelimiz her şeye değer. Evet. Bir son göze kaldı. Ondan sonra da evet. Size iki kanat yaptım. Şöyle 4'te kesip bu ipimizi keseceğiz buradan. Evet, şöyle. Ben daha önceden yaptığım, uzun sürdüğü için bu motif, daha önceden yaptığım bir modeli göstereyim hemen size. Yani böyle 5 yaprak olacak. Dilerseniz şimdi motifimizin dışını sarma modeline geçelim. Hemen ipliğimizi takıyoruz. Takıyoruz ipliğimizi.
Evet. Şöyle iki kat bir iplik yapıyoruz. İki kat bir iplik yaptıktan sonra modelimizin şu son, bakın iyi göstereyim şöyle. Yaprağımızın en alt başladığımız gözün son gözünden, ya buralardan da başlayabilirsiniz ama ek yeri belli olmasın diye buradan şu arkadan çiftli iplik, bakın çift iplik, bunu başlıyoruz. Başlıyoruz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu ipliğimizi buradan biraz zor olsa da gezdireceğiz. Şöyle en aşağıya dibine kadar, daha sonra karşı tarafa gözlerin kenarlarındaki, yaprağın kenarındaki gözlerden her bir gözden iğnemizi batıracağız ve ipliğimizi de yanında gezdireceğiz. Dikkat edin, arkasını atlamayın. Atlarsanız bir hoş görünüm olmaz. Arkası çirkin durur. Çünkü motifimizin önü kadar arkası da önemli. Yazmamızı, şifonumuzu, namaz başörtümüzü başımıza attığımız zaman arada arkası da görünebilir. Eklerken, kenarını yaparken, dikerken dikmesi de çok önemli. Bunların hep aşamalarını size göstereceğim. Kendi renk ipliğiyle dikilecek ki görünmesin. Evet bakın artık yaprağımız şekle girmeye başladı. Biraz zor. Ama emeksiz yemek olmaz hanımlar. Evet. Bakın. Şu kenarlarımızı bakın. Şöyle düzeltiyoruz. Biz yaptıktan sonra güzel yapılırsa güzel olur. Güzel görmek isterseniz güzel olur. Evet, bugün bu motifte biraz bir aksilik mi var anlayamadım. İpler tüyün oluyor, çıtı oluyor.
Anlamadım niye böyle dolaştı şimdi. Evet, bulduk yolunu çok şükür. Kaç senedir iğne yapsam bile videoları çekerken sanki yeni öğrenmiş gibi heyecanlanıyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Evet, şu bir yaprağımızı yaptık. Böyle 5 yaprağımızı yapıp şimdi alttan ipliğimizi bakın buraya kadar geldi. İkinci yaprağımıza geçiyoruz. Geçişler de çok önemli. Atlamayın alttaki iplik. Bir atlatırsanız kesip ipliği yeniden taşımanız gerekir oraya. Siz dilerseniz krem yapın, dilerseniz pembe. Ben genelde renklerin, şifonların bir ton açık bir ton koyusunu tercih ediyorum. Anlayamadığınız bir olursa yorumlara yazıp sorabilirsiniz. İyi de olarak da kötü olarak da yorumlarınızı açığız. Sormak istediğiniz iğne oyasıyla ilgili sormak istediğiniz sorulara. Evet, bakın artık yaprak şeklimiz oluşmaya başladı. Bunu illa şifon yapılacak diye bir şey yok. Havlulara da uygulayabilirsiniz. Salon takımlarınıza da uygulayabilirsiniz bu çiçeği. Niye yapmak isterseniz, neye gönlünüz arzu ederse. Evet. Sıkılmanızı istemem. Çabuk çabuk yapmaya çalışıyorum. Biraz modeli uzun bir iğne oyası. Evet, ikinci yaprağımız da bitti. 3'e geçiyoruz şu anda. Arkasında ipliğimizi getiriyoruz.
Evet. Üçüncü yaprağımız. Artık yolu yarıladık. İğne oyası sevenleri kanalımı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Kaydetmeyi unutmayın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Evet, kolay yapmak için şöyle kıvırabilirsiniz kenar çiçeğini de. Evet hanımlar, beyler, izleyen bütün arkadaşlarımız. Üçüncü çiçeğimiz de bitti. Çok şükür şu anda dördüncüye geçiyoruz. İpimiz aynen yine devam ediyor burada. Şuradan hemen dördüncü yaprağımızı atlayalım. Bakın ipimiz neredeyse bitmeye başladı. Biraz uzun takacaksınız ipi. Çünkü kısa ipte ek çok olur. Elimden geldiği kadar yakın çekmeye çalışıyorum anlamanız için. Sadece her göze bir imlik banıyoruz. İpimizi arkadan gezdiriyoruz. Burası basit aslında. Sadece biraz zaman alıyor dışını sarması. Yani yapmaya çalışsanız belki günde bu motiften belki 2 ya da 3 tane anca yapabilirsiniz. Ama sonunda sonu müthiş.
Şuradan artık ipimizin sonuna yaklaştık. Şöyle düğüm atayım, daha kolay yaparız. Evet. Artık sona yaklaştık. Son gözümüz, son çiçeğimize geldik. Evet hanımlar. Şöyle göstereyim size. Son çiçeğimize, son yaprağımıza şöyle geçiyoruz. Son yaprağımızın kenarını dönüyoruz artık. Döndükten sonra çiçeğimizin bitmiş oluyor. Bittikten sonra artık orta modelini de size diğer videomda anlatacağım. Evet. Sonlara yaklaşırken çiçeğimiz de ortaya çıktı. Neredeyse yani ütülemeye bile gerek yok denecek kadar oldu. Ama ütülenince böyle daha kalıp gibi dümdüz, hiç ütüsü bozulmayacak bir şekilde sonuna kadar kullanılabilecek bir şifon, bozmadan güzelliğini böyle bir iki yıkamada bozmayan bir model yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Evet, şu anda biraz sona geldik. Şimdi şu son yerde biraz daha dikkatli bir şekilde. Evet. Şimdi bu arkada ipimiz duruyor. Şurada ilk başladığımız yer görüyorsunuz. Bakın ipliğin olduğu yer. Buradan ilk başladığımız yere bir daha ipimizi banıyoruz ve çift düğüm atıp evet bitiriyoruz ve koparıyoruz. İpimizi de kesiyoruz. Ön taraftan ilk başladığımız ip ve arkada yürüttüğümüz ipi bakın. Bunu en sona getirdiğimiz için artık dibinden kesiyoruz. Bu ortadaki ipimiz duruyor. Bunu en son ortası yapıldığında yapacağız. İşte hanımlar bakın.
Modelimiz bu. Sanki şu anda biraz üst üsteymiş gibi duruyor. Ama ip kenarı geçtiği için ütülendiği zaman dümdüz bir şekilde dümdüz bir model alacak ve ortasını da bordo ile yapacağız şifonumuzun renginden. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kaydetmeyi unutmayın. Aboneliklerinizi bekliyorum. Sürçülisan ettiysek affola.